Ee, iki bin, iki bin on dokuz.
Belli. Sen de sekiz olduğun zaman böyle yoğun çalışacaksın. Evet, hepinize başarılar diliyorum.
Şu güzergâhta dökersek suç yönlerinin fark etmeme olasılığı çok yüksek olur efendim.
Vallahi böyle küçük hanımları görünce ben atölyede çok etkilendim yani. Böyle ahşap atölyesi değil mi? Çok güzel. Gözlükleriniz de koruyor sizi. Nasıl bir şey? Kaçıncı kez gel- gel- geliyorsunuz buraya? İlk mi?
Evet.
Gerçekten mi? Bugün hepinize başarılar diliyoruz. Ortam güzel değil mi? Bir eksiklik sen? Var mı size burada? İstediğiniz bir şey var mı gençler? Hı? Matematik atölyesinde ne yapıyorsunuz bakalım? Buradan başlayalım. Ne yapıyoruz? Oyunun adı ne?
Evet. Çiftçilik.
Çiftçilik yapıyoruz. Ne yetiştiriyoruz? Her şey var. Peki, güzel. Siz?
Ben daha önce de bu oyunda
Hadi bakalım. Kolay gelsin. Bu da bir farklı oyun herhalde.